Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillah Hafızul Vekil. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anha. Rahmetullahi aleyh, rahmetullahi aleyha azimuşan. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavat ve teyyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu Resulullah. Subhanallahi velhamdülillahi ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri. Sizlere bu videomda tek bir konuyla daha önce anlattıklarımın hepsini destekleyecek. Bu videomda anlatacaklarım daha önce anlattığım bütün konuları kapsayan, destekleyen, onaylayan bir videodur bu video. Şimdi konuya nasıl girsem, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi <clears throat> bir gün sahabiler radıyallahu anh Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda gidenlere feda olsun. Sahabiler radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kapısının önünde, hanesinin önünde, evinin önünde beklemekteler. Peygamberimiz çıksın da kendilerine ne iş verilecek, o gün neyle uğraşacaklar, işte ne bileyim belki bir sohbet, belki bir nasihat, belki özlediklerinden, kendisini görmek istediklerinden dolayı toplu halde beklemekteler orada. Peygamberimizin dışarı çıkmasını, işinin bitip dışarı çıkmasını bekliyorlar.
Bakıyorlar ki ileriden bir zat, bir kişi yani kendilerine, bir insan kendilerine doğru yaklaşmakta. Aralarında şöyle bir konuşma geç.
Şükretmek, şükrü söylemektir.
Acaba ne yapsak, peygamberimize haber versek mi?
Aynı iman etmek, iman ettiğini söylemek olmadığı gibi.
Sonra peygamberimiz neden haber vermedin diye acaba bize şey yapar mı diye bir istişare haline geçerler ve aralarında anlaşırlar.
Aynı burada da şükür ekidir. Edilen şükrün söylenmesi ekstradır. Elhamdülillah demek değil kastedilen şükür. Ya Allah'ın verdiği nimetleri Allah'ın rızasına uygun bir şekilde kullanmak.
Peygamberimize haber verme kararı alırlar.
Bu şükrün genel tarifidir.
<coughs>
Allah'ın verdiği nimeti Allah'ın rızasına uygun, istediği şekilde kullandınız mı şükretmiş olursunuz.
Peygamberimizin en sevdiği kişi, sırdaşı, en yakın arkadaşı olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh alçak ve saygılı, edepli bir ses tonuyla "Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun.
Mal mı verdi Allah? İnfak ettiniz, hakkını verdiniz, evet malın şükrü. Gözünüzle ilgili şükür mü ettiniz? Ya Rabbi çok şükür sana bana göz vermişsin. Diye harama baktıysanız neyin şükrünü yaptınız? Allah'ın istediği şekilde kullandınız mı? Gözünüzü kirletmediniz.
Bize doğru bizzat bir kişi yaklaşmakta, haberiniz olsun"
Elhamdülillah gözüm var demeniz eksik. Ederseniz, benim verdiğim nimetleri bana, benim rızama uygun bir şekilde kullanırsanız Allah ne bile azap etse ki وَكَانَ اللّٰهُ شَاكِرًا عَلِيمًا.
diye kendisine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bildirir, seslenir yani, söyler duyacağı bir şekilde.
Allah şükredenlerin şükrüne karşılık verir.
Neyse, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu duyunca der ki o kişi yeryüzünün en şerli kişisidir, ondan sakının. O kişi yeryüzünün en şerli kişisidir, ondan sakının. 3 defa söyler. O kişi yeryüzünün en şerli kişisidir, ondan sakının. 3 defa tekrar eder, bir de çok ciddi ve çok uyarıcı bir ses tonuyla. Çok büyük bir tehlikeye karşı yapılmış bir uyarı niteliğinde bunu söyler. Neyse, derler ne yapalım ya Resulallah, kılıçlarımızı çekelim mi? Bu kişiyi nasıl karşılayalım? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, anam babam canım her şeyim feda olsun kendisine ve yolunda gidenlere. Der ki bırakın, hiç dokunmayın, kendi haline bırakın gelsin. Kişi gelir, içeri girer, sorar Peygamberimizin evi burası mı diye sorar, öğrenir. Sahabiler der buyur geç derler. Peygamberimiz çünkü dokunmayın demiş. İçeri girer bu kişi, bu zat, en şerli kişi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bakın dikkatinizi çekerim bu konuya. Tutar baş köşeye oturtur. En güzel ikramlarda bulunur. Evinde ne var ne yok. Belki de fazla bir şey yoktur ama yani en değerli olan her şeyden ikram eder kendisine. Evinde olduğu kadarıyla.
Memleketin Uleması, memleketin ilim adamları, memleketin eli kalem tutanları, yani bizim memleketin, sizin memleketten bahsediyorum.
Şimdi bu kişi en güzel, en merhametli, şefkatli, güler yüzlü, öyle bir
Bizim memleketin adamlarından bahsediyorum. Eli kalem tutanları, mürekkep yalayanları, ilim tahsil edenleri, müçtehitlik taslayanları, Müslümanların kanları oluk oluk akarken, kadınların kanlarının namaza engel olup olmadığını tartışan dururlar.
çok iyi davranır ki bu kişi çıkıp gittikten sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yaklaşır.
Nasıl?
Der ki ya Resulallah, anam babam sana feda olsun.
Meseleyi anlatmaya zaman gelmez. Aynı şeyler dün de tekrar etmişti. Abdullah bin Ömer'e mi soruluyor?
Sen 3 kere bizi uyardın bir tehlikeye karşı, o kadar
Ölen pirenin kanı elbiseye bulaşırsa acaba namaza mani midir değil midir? Ciddi ciddi soruluyor. Hazreti Hüseyin'in, peygamber torunlarının ve birçok Müslümanın Kerbela'da katledildiği bir dönemde bu soruluyor.
o kadar uyarıcı bir ses tonuyla uyardın ki bu kişinin 3 defa dedin, bu kişi yeryüzünün en şerlisi, sakının.
Aynı soruya Abdullah bin Ömer şöyle cevap vermişti. Peygamber torunlarının kanları akıtırken siz sineğin, pirenin kanının namaza mani olup olmadığını tartışıyorsunuz.
Ama bu kişiye sen bugüne kadar ben en yakın arkadaşın, sırdaşın,
Aradan 13 asır geçti, hiçbir şey değişmedi.
arkadaşın değil miyim ya Resulallah der.
Hiçbir şey değişmedi.
Evet ya Ebu Bekir der.
Bu ümmetin en büyük problemlerini konuşan, konuşması gereken ilim adamları eften püften meseleler konuşurlar.
Der peki sen bana ya Resulallah, sen bana en iyi davrandığın günün 10 katı daha iyi davrandın bu kişiye.
Sanki hepsinin sesleri birleştirilmiş, adeta tek hedefe kilitlenmişler. Bu ümmetin zihnini nasıl bulandırabiliriz?
Bunun şeyi nedir, sebebi nedir öğrenmek istiyoruz yani.
Bu ümmetin peygambere ittibaiyetini nasıl gevşetebiliriz? Bu ümmetin gözünde peygamberi nasıl ikinci, üçüncü sınıf bir insan şekline seviyesine düşürebiliriz?
Merakta kaldık. Neden acaba, niçin bu olay böyle oldu, oluştu?
Sanki herkes bunun mücadelesi içerisindedirler.
Der ki ben rahmet merhamet peygamberiyim, şefkat peygamberiyim.
Birkaç yıl sonra Allah'ın ayetini okuduğunuz zaman ya bu ayet sahih mi diye sorduysa şaşırmayın.
Siz de rahmet, merhamet, şefkat ümmetisiniz.
Evet, haksız.
Siz de benim yaptığımı yapınız.
O açıdan dinin asıl unsurlarını, asıl Müslümanların olması gereken, sahip olması gereken bilgileri Müslümanlara vermekten aciz, hem de kendi istekleriyle aciz kalan böyle bir ümmet, böyle bir toplum içerisinde kitabın dışında, vahyin dışında bütün kitaplar havada uçuşuyor.
Yani bir tek sahabilere değil, Peygamberimiz bütün ümmetinin örnek alması gereken biridir. Der siz ve ümmetim, siz de beni örnek alın bu konuda. Derler, der ki bir de devamında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz der ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh der ki neden bu kadar çok çok aşırı derecede iyi davrandın ya Resulallah?
Bütün kitaplar revaçta, bütün kitaplar tekrar tekrar okunuyor. Ama bir türlü bu kitaba sıra gelmiyorsa kusura bakmayın, burada ciddi bir yanlış var. Allah affetsin, Allah durumumuzu ıslah etsin. Allah rahmetiyle muamele etmese bu kadar nimete de Allah bizi layık görmez ama rahmeti kendisine lütfu edindiği için Allah o rahmetini görüyor.
Der ki ben dedim ki o kadar iyi davranayım ki, o kadar şiddetli olsun ki bu iyi davranışım, merhametim, şefkatim belki de onu cezbeder, doğru yola çeker.
Şu hala nimetlerini, lütuflarını göndermeye devam ediyor.
Mimar Tekstil bünyesinde çalıştırılmak üzere örme dokuma alanında en az 3 yıl deneyimli, dinamik, hırslı, ekip yönetiminde başarılı, bant kurulumu, yönetimi ve ürünlerin kalitesinden sorumlu olacak, üretim süreçlerini müşterinin kalite beklentisi ve istenilen termin doğrultusunda yönetecek, bant şefleri alacaktır.
Onu cezbeder, cezbeder, doğru yola çeker diyedir demiş. Şimdi burada size söyleyeceğim ey kardeşlerim, ben belki derler Müslüman Müslümanın kardeşidir, sen kardeşinle ilgilen, diğerinden sana ne?
Müracaatlar şahsen Mimar Tekstil'e yapılacaktır. Adres: 3. Organize Sanayi Bölgesi, 6.
Cadde numara 18 Yeşilyurt, Malatya.
Öyle olsaydı Peygamberimiz o kişiyi kapıdan kovardı. Ama Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a en iyi davrandığı günün 10 katı daha iyi davranıyor o kişiye. Bunu düşünüp ne demek istediğimi inşallah anlamaya çalışınız. Ey yeryüzünün halifeleri! Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, amin. Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillah Hafızul Vekil. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh'a rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşşan. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Ettehiyyatü lillahi ve selavat Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve selavat ve teyyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Subhanallah ve elhamdülillah ve Allah ve Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Esselamun aleyküm.